Arkadaşlar merhabalar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra ilk videomuz. Arkadaşlar Eskişehir'den almış olduğumuz altı adet e, çift taraflı kitleme sistemini görmüş olduğunuz gibi, vallahi müşterimiz iki üç saat önce siparişini verdi. Hemen nakliyemizi bulduk, görmüş olduğunuz gibi elemanlarımız sarıyor. Abimiz ön tarafa e, paletli malzeme aldı. Onun üzerine koyuyoruz. Kimsenin malzemesine zarar vermiyoruz. Zaten altına da palet koyduk. Görmüş olduğunuz gibi. Çok şükür elhamdülillah müşterilerimiz sipariş verdiği an paramız yatıyor. Nakliyesini bulup hemen dakikasına gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altı adet çift taraflı, tek taraflı, sadece kitleme, suluk, otomatik yemlik, yoncalık, boy boy yemliklerimiz, her şeyimiz hazır. altı tane gitmesine rağmen yine elimizde bir on, on tane, on beş tane hazır var. Zaten hemen günlük yapıyoruz biz arkadaşlar. Beklemek yok. Görmüş olduğunuz gibi yoncalıklarımız gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, doluyor. Çok şükür elhamdülillah boşalanın yerini hiçbir zaman boş bırakmıyoruz. Ben de yavaş yavaş ayaklarını vereyim. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altı tane kitlememizin ayaklarını verdik. Şurada kalsın, yine alırız. Nasıl ama arabamız? Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Eskişehir'den sipariş vermek isteyenler, görmüş olduğunuz gibi abilerimiz, hemen günübirlik araba buluyoruz. Evet, altıncı yemliğimizin de arabam da burada. Transitim de burada. Emir Ali. Eskişehir'e hayırlısı olsun inşallah. Vallahi Eskişehir'in bir köyüydü de şimdi videodan çıkamıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dükkanımız da böyle. Maşallah subhanallah diyelim arkadaşlar. Fabrika gibi böyle bak, tertemiz bak. Ondan sonra temizliğe önem veriyoruz arkadaşlar. Böyle müşterimiz geldiği zaman içerisi böyle pırıl pırıl olacak. Yoncalıklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Gideni yere hemen doluyor arkadaşlar.